Arkadaşlar merhabalar. Şimdi dikkat ettiğiniz üzere e, görüntüyü tabletten çekiyorum. Ama tableti Apple T V ile televizyona yansıttım. Ve telefondan da bu şekilde kamerayla çekiyorum. Neden? Böyle daha güzel incelemeler yapabiliriz. Değil mi? Anlatmak istediğimi daha iyi anlatabilirim diye. E, bunu geliştireceğim arkadaşlar. Olmazsa daha da büyük bir ekran alabilirim. altmış beş inç. Bir bakalım yani nerede neyi eksik yapıyorsak onu zamanla tamamlayabiliriz. Burada önemli olan şey sizlere daha iyisini vermek tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi önümüzde güzel bir süreç var. Şimdi neden buna geçtim? Bu süreçte elimizdeki verileri yıllara göre daha da anlaşılabilir bir şekilde beklentileri sizlere görsel olarak daha iyi gösterebileceğimi düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Öncelikli olarak ne yapalım? Şu anlattıklarımı anlamamız için hemen tahvil piyasasına gelelim. Dikkat ederseniz arkadaşlar bakın şöyle iyice yakınlaştırayım. E, günlük, haftalık, aylık, yılbaşından beri fiyatı bir yıllık ve üç yıllık olmak üzere tahvillerin burada fiyatlanma düzeylerini görüyoruz değil mi? Şimdi buradaki gördüğümüz fiyatlanma düzeyi aslında arkadaşlar faiz oranları. Bakın faiz oranları. Tekrar performansa tıklayalım. Şimdi arkadaşlar biz burada özellikle son bir yıl içerisinde tahvillerdeki faizlerin arkadaşlar ne olduğunu görüyoruz? Düştüğünü görüyoruz. Tahvil faizleri neden düşüyordu arkadaşlar? Tahvillere para girişi olduğu için. Ama bakın şurada üç yıllık performanslarını incelediğimizde üç yıllık performanslarında faizlerin ciddi oranlarda arttığını da görüyoruz değil mi? Neden? Çünkü F E D faiz arttırımı gerçekleştirdi. Şimdi F E D faiz arttırımı gerçekleştirdi. Belli bir noktadan sonra bu durdu. Ama arkadaşlar daha sonrasında ne oldu? Borsalar yavaş yavaş bilançolardan kaynaklı geri gelmeye başladı. Değil mi? Yani enflasyonun düşmesi demek aslında ülkenin daralması demek. Enflasyonun düşmesi demek işsizlik oranının artması demek. Bilançoların kötü gelmesi, stokta mal birikmesi demek. Talebin azalması demek arkadaşlar kısacası. Şimdi bizim için önemli olan konulardan biri buradaki e, faizlerin arkadaşlar. Şimdi şurada yıllarına göre de bir yorumlama getireceğiz. Bakın şurada tarihleri var ya, iki bin yirmi beşin arkadaşlar bakın iki bin yirmi beşin Aralık ayına kadar burada şimdi inceliyor olabileceğiz. Arkadaşlar bizim önümüzde iki tane çok güzel önemli bir veri var arkadaşlar. Bu iki hafta içerisinde arkadaşlar. Şimdi on iki gün sonra Fed'in Faiz arttırımı, pardon faiz indirimi ile ilgili aldığı kararları toplantısında gözlemliyor olacağız. Bakın bu yüzde yetmişlerdeydi arkadaşlar. sıfır yirmi beş yüzde yetmişlerdeydi. Şimdi elli dokuza düştü. Fakat tarım dışı istihdamın kötü gelmesi, enflasyonun da düşük gelmesi gibi oranlar arkadaşlar piyasanın gerektiğinden daha fazla sıkılaşabileceği ihtimali üzerinde durmakta. Şimdi bundan kaynaklı olarak bizim önümüzde çok kısa bir zaman kala arkadaşlar sıfır elli fiyatlanmak üzere. Bakın şimdi on sekiz Eylül'de daha karar verilmişlik bir pozisyon yok. Bu, e, şurada görmüş olduğunuz on iki gün içerisinde, yani buradaki faiz kararına gerek kalmadan on iki gün içerisinde piyasada sert hareketlenmeler gözlemleyebileceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi biz Kasım'a baktığımızda, Kasım verilerine gelelim. Kasım verilerinde dikkat ederseniz ön planda olan şey dört yetmiş beş arkadaşlar. Değil mi? dört yetmiş beş, yani sıfır yirmi beş puanlık bir indirim bile yapsa, değil mi? Şu anda sıfır yirmi beşi fiyatlıyordu. sıfır yirmi beşlik bir indirim bile yapsa Kasım ayındaki toplantıda, yedi Kasım'da öyle söyleyeyim. Bakın Ekim'i de geçiyor. Ekim'de de bilançolar açıklanacak arkadaşlar. Kasım ayınki bilançosunda sıfır elli, değil mi? sıfır elliden dört yetmiş beşe. Aralığa geldiğimizde ise normalde dört elli ihtimali bulunmaktaydı ama bu dört yetmiş beş de ciddi oranda bakın fiyatlanmak üzere arkadaşlar. Bu ne demek oluyor sevgili dostlar? Piyasa o kadar çok sıkışıyor ki, e, F E D olası bir resesyona karşı önden gerçekleştireceği daha yüklü faiz arttırımları ile sevgili arkadaşlar bakın önden gerçekleştireceği daha fazla faiz indirimleriyle olası bir iki bin yirmi beş yılındaki resesyonu engelleme çabası içerisine gireceği gayretini gösterir bu bize. Görüyorsunuz değil mi nasıl yorumladık? Şimdi bu işin sonu ne olacak arkadaşlar? Bakın ta on Aralık iki bin yirmi beşe gelelim. Bu faiz artırım durumu gerçekleştiğinde bakın şurada tarihsel olarak baktığımızda. Hadi. Şimdi şöyle iyice yakınlaştırayım size sevgili arkadaşlar. Burada <clears throat> üç mü? üç yirmi beş mi? Veya üç elli mi? Bakın üç ila üç elli arasında ciddi fiyatlanmalar mevcut arkadaşlar. Dikkat ederseniz iki elli iki yetmiş beşte de güzel fiyatlanma mevcut. Bakın iki elli iki yetmiş beş ile üç yirmi beş ila üç elli arasında benzer bir oransal fiyatlanmalar mevcut. Ama bunun pivot noktasında faiz oranları bizde neyi gösteriyor? üçü gösteriyor. Şimdi burada olası bir resesyon senaryosunda değil mi? Bize iki yetmiş beş oranı neyi gösteriyor arkadaşlar? Fed'in e, daha önceden böyle belli bir zamana yaydığı, iki bin yirmi altı yılının sonuna kadar yaydığı iki ellilik oranlara e, Ocak iki bin, pardon, e, on Aralık iki bin yirmi beşte de bu senaryoyu karşımıza çıkabileceğini göstertiyor sevgili dostlar. Şimdi böyle bir durumda ne olur arkadaşlar? Piyasa öncelikli olarak kötüyü gözlemler ise Ekim'de de sıkıntılı bilanço verileri gelecek. Lakin sıkıntılı bilanço verileri, işsizlik oranları değil mi? Hala ve hala bizim şimdi e, Ocağa geçeceğiz. Mart toplantısında, Mayıs toplantısında da gelmeye devam ederse arkadaşlar piyasa çok daha hızlı ve çok daha yüklü bir şekilde indirime gidecek demektir. Şimdi bu iki senaryoyu baz aldığımızda eğer ki Fed'in planladığı sıfır yirmi beş baz senaryosunda bakın iki bin yirmi dörtte önden artık yüklemeli indirimler gelecek olarak fiyatlanıyor. Fakat, e, önden yüklemeli indirimlerin işe yaradığı bir pozisyonda sıfır yirmi beş senaryosunda fiyatlanmalar artarsa biz özellikle arkadaşlar, e, Mart ayında, Nisan ayında ciddi anlamda borsada rallilere şahit olabiliriz. Ama eğer ki, bakın eğer ki buradaki verilerde daha ciddi anlamda bozulmalar gelirse ve şirket bilançoları karlılık düzeyinde bir toparlanma ivmesi yakalamazsa, efendime söyleyeyim, e, bu bizim, e, hizmet P M I'yi değil de üretim P M I'ında gerekli toparlanma endeksin elli ve üzerine atmaz ise piyasa ne yapar arkadaşlar? Daha hızlı bir şekilde indirim yapsın der ve yıl içerisinde biz sıfır yirmi beş değil sıfır ellileri daha da çok gözlemleyebiliriz ve Ocak ayında, pardon hep Ocak diyorum, on Aralık iki bin yirmi beş yılında sevgili arkadaşlar şu bizim görmüş olduğumuz iki elli ila iki yetmiş beşlik indirimlere de gelmiş olabiliriz. Şimdi bu tip senaryoda bedava para demek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Çok az kaldı. Gerçekten söylüyorum, çok az kaldı ama o, e, bolluk dönemini yaşayacağımız sürecin öncesinde bir kıtlık dönemi yaşayacağız gibi duruyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı E, bunu göz ardı etmemeniz gerekiyor. Veriler ve verilerin piyasayı nasıl yorumlayacağınızı çok iyi bir şekilde gözlemlemeniz için burada analist beklentilerini arkadaşlar iyi bir şekilde yorumlamayı öğrenmeniz gerekiyor. Bu çünkü olmazsa olmazınız. Bunu bilin. Bunu bildikten sonra siz yol haritanızı belirleyin arkadaşlar. Daha sonra, daha sonrasında biz iki bin yirmi altı yılına geldiğimizde bu sefer F E D faiz oranlarında bir yetmiş beş ikileri daha da açılır ise, daha da farklı yatırımlarda bir pozisyonel durumlar oluşur ise, örnek veriyorum, daha da bir yetmiş beşleri de fiyatlar. Şimdi bunlar arkadaşlar size söylüyorlar ya, faizleri bu denli erken indirmesi enflasyonist baskı, enflasyonist baskıya mı neden olacak, tekrardan enflasyonu mu arttıracak? Bakın bu tamamen çok farklı bir konudur. Birkaç YouTube kanalında bunu da dinledim. Diyor ki faizleri birdenbire böyle indirince tekrar enflasyon azacak ve böyle olacak, şöyle olacak. Bakın arkadaşlar, ülkedeki ekonomiyi sadece para politikasıyla yöneten ülkelerde, Türkiye gibi bu durum gerçekleşir. Türkiye agresif bir şekilde faiz indirimi sağlarsa sevgili arkadaşlar, bakın F E D gibi F E D agresif indirim yaparken Türkiye'de aynı agresiflikte gider ise Türkiye'de herhangi bir üretim olmadığı için, değil mi, piyasaya çünkü üretimden kaynaklı bir girdi olmuyor Türkiye'de. Biz ne yapıyoruz? Sıcak para bekliyoruz arkadaşlar. Bu sebepten dolayı biz iç talebi canlandıralım, büyümeye iç taleple koşalım dersek gideceğimiz yol borçlanma ekonomisi olur. Ama Amerika öyle değil arkadaşlar. Amerika'da sizin şurada görmüş olduğunuz, bakın tekrar şu takip listesini açalım. Bu sefer tahvil değil de FANG hisselerine bir gidelim. Değil mi? Böyle gitmesi ne güzel oluyor. Ne kadar çok portföy takip ediyoruz. Daha sonlarda FANG'a gelelim arkadaşlar. Şimdi bakın şurada görmüş olduğunuz hisse senetleri var ya, daha da böyle yükselteyim. Burada Meta'sı, burada Apple'ı, burada Microsoft'u, burada Amazon'u, burada A M D'si, burada Apple'ı, Nvidia'sı, Broadcom'u, Netflix'i ve Tesla'sı arkadaşlar. Bunlar Amerika'nın sadece kendi içerisinde geliştirdiği bir ekonomi değildir arkadaşlar. Bunlar Amerika'nın sadece kendi içerisinde geliştirdiği bir ekonomi değildir. Bunlar küresel pazarda var olan ekonomilerdir. Dolayısıyla arkadaşlar bu ürünlerin hizmetleri küreselde bile, e, ucuzladığında, değil mi? Parayı zaten kendi ülkesine çekiyor olacak ve kendi ülkesine çektiği bu para Amerikan vatandaşlarına fersah fersah refah seviyesi olarak geri dönecektir sevgili arkadaşlar.
Şimdi bu sebepten dolayı diyor ki yok Macaristan'da faiz indirimleri oldu, enflasyon tekrar azdı. Macaristan'ın hikayesiyle örnek veriyorum Amerika'nın hikayesi, e, efendime söyleyeyim Japonya'nın, Çin'in hikayesi tamamıyla birbirinden farklıdır arkadaşlar. Bu sebepten mütevellit piyasayı güzel yorumlamanız gerekiyor. Şu anda söylemek istediklerim bu kadar sevgili arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Güzel bir video olduysa ee, bu şekilde videolarımızı bundan sonra çekeriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.